Bugün sizlerle Stoacizm arasındaki benzerlikleri inceleyeceğiz. Bu iki öğreti birbirinden çok farklı coğrafyalarda ortaya olsa da aslında bir ortak noktaya sahip. Stoak M3 yüzyılda Atina'da kurulmuş bir felsefi akım, Budizm ise M6 yılda Hindistan'da ortaya çıkmıştır. Her ne kadar bu iki arasında doğrudan bir etkileşim olduğuna dair kesin bir kanıt bulunmasa da bazı değerler bu tür bir bağlantı olabileceğini nesrer, ancak ne olursa olsun bu iki felsefenin benzerlikleri gerçekten dikkate değerdir. Gelin bu benzerliklerden de daha yakından bakalım. Bir mutluluğa ulaştıran uygulamalar. Budizm'de mutluluğa ulaşmanın yolu 8 amal yol olarak adlandırılan bir dizi uygulamadan gelir. Bu yolu 8 ilke içerir: doğru anlay, doğru denge, doğru konuma, doğru doğru aba, doğru farkındalık ve doğru meditasyon samadhi. Bu uygulamalarda dünyevî zevklere olan baltan ve sürekli zihinsel karmadan kurtulmam sağlar ve bu sayede nirvana'ya yani aydınlanmaya ulaşırız. Budizm'e göre nirvana'ya ulaşmak için bazı arzulardan vazgeçmeli, bazı erdemleri benimsemeliyiz, duyusal zevkleri arkapmamayı öğrenmeli, doğru olan yapmalı ve bilge. Jays. Bu yaklam Stoacıların erdem bektiği kanlayına oldukça benzer. Stoalar mutluluğu doğaya uyumlu bir yaşam olarak tanımlar ve buna eudaimonia adını verirler. Eudaimonia'ya erdemleri takip ederek denk kanarak ulaşılır. Stoacı erdemler bilgelik, adalet, cesaret ve etik, buna karşı kalkık adaletsizlik, korkaklık ve erktir. Her iki öğretide de mutluluğu unacı sona erdiren ve huzura ulaştıran dizi uygulamayla elde edeceğiniz. İki Arzu, kamma ve bağlılık üzerine Budizm'e göre zehirde yatar yan arzu ve kamma. Burada arzu her zaman birey değildir. Neyin yemek ve su gibi temel ihtiyaçlarımız karşılamak için duyduğumuz arzu hayatta kalmamız için gereklidir. Ancak her arzu tehlikelidir, nenk doyumsuzluk ve balk yaratır. Arzu slayaktan ilişkilidir ki bu da Stoacının bir niteliğidir. Buddha bakalarına duyduğumuz arbalk veya para arzusu bireylerin bunlar kaybolduğunda bize verdiği gizlemlemitir. Benzer şekilde Stoacılar da kontrolümüzden de olan şeylere bağlanmamamız gerektiğini savunur. Epiktetos'un eseri Enchiridion der arzunun peyinden gitmek seni ula amayacan eyler ektir, kanmak ise seni korkularına esir eder. Stoacılar kontrol edemediğimiz eylere bağlanman nace olacağını savunurlar. Bu noktada Budistlerin bağlanmamazlık veya bağımsızlık dediği yere oldukça benzer bir anlayış geliştirirler. 3. İmdiki ana odaklanmak. Son olarak Budizm ve Stoacılık bizi imdiki an üzerine yoğunlamaya teşvik eder. Budistler farkındalık ve meditasyon teknikleri kullanarak dikkatimizi bu ana getirir ve zihnimizi dinginleştirir. Neyin Vietnam rahip Thich Nhat Hanh Budist öğretilerden yap bire viri eder, gemi peyinden gitme, geleceğin hayaline kapılma, gemi yok oldu, gelecek henüz gelmedi, hayat olduğu gibi o anda derinlemesine incele. Stoacı filozof Seneca da bu konuya değinir gerek mutluluk gelecekle ilgili endişeler olmadan şimdiki an yaşamaktır. Gelecek umutlar ya da korkularla oyanmadan elimizde olanla yetinmektir. Stoacı Budizm bir gemi im ve geleceğin zihinsel baskısından kurtulmayı ve yalnız otana odaklanmayı bu düşünceyi Stoacı filozof ve Roma İmparatoru Marcus Aurelius da destekler. Ona göre ne gemi ne de gelecek üzerinde bir gücümüz var, tek sahip olduğumuz şimdidir. Hatta bile bu anlamda kılabilir bireydir. Buddha'nın bu düşünceye tamamen katılacağına eminim.
Bu iki düşünce sisteminin bize acı azaltmayı, mutluluğu avlamayı ve huzuru indeye ama ettiğini görüyoruz. Hem Budizm hem de Stoacı kendimizi geliştirmek veya zorlukla sunar. Bu öğretileri hayatımıza entegre etmek belki de daha derin bir huzura ulaşmamıza yardımcı olabilir. Tekrar.